Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle örmesi çok kolay, gösterişli, çok çabuk ilerleyen bir model paylaşacağım. Modelimiz o kadar güzel ki umarım hepiniz benim sevdiğim kadar seversiniz. Onun için şöyle bir e, ipim var. Ören Bayan favori. Şu şekilde göstereyim. yüz gram iki yüz on milimliğinde şöyle orta kalınlığında bir ipimiz var arkadaşlar. Şişlerimiz ona uygun üç buçuk milimlik şişler. Evet arkadaşlar, dilerseniz modelimize hemen geçelim. Biraz heyecanlıyım çünkü modelim gerçekten çok güzel. Ee, hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok çok kıymetli arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, ipimizi ve şişlerimizi ayarlayıp beraberce örmeye başlayalım. Modelimiz sekiz ve sekizin katlarıyla ilerliyor. Artı bir ilmek alıyoruz. altı sırada tamamlanıyor arkadaşlarım. Evet, ipim ve şişlerim hazır. Şişlerimin ben ikisini birleştirerek başlıyorum. Çünkü daha güzel oluyor alt tarafı. Sizler nasıl isterseniz o şekilde başlayabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkinci model. Arada buğulaşıyor ama neden olduğunu anlamadım. İkinci modelimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç modelden göstereceğim ben size. Bir de kenar ilmeği alıyoruz dediğim gibi. Sizler e, ne örmek isterseniz ona göre sekiz ve sekizin katları artı bir ilmekle ilerleyebilirsiniz. Şişimizin tekini çıkartıyoruz ve modelimize hemen başlıyoruz. Birinci sıradayız arkadaşlar. Bu arada modelimizin ön ve arka e, yüzü yok. İki tarafı da aynı şekilde gidiyor. İki tarafında da model oluyor. Çok hoş bir model gerçekten. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir şöyle pardon. İpim benden yana bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters ördük. Bir tane düz örüyoruz. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ters.
Bir tane yine düz örüyoruz arada. Ara ilmeğimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ters. Kenar ilmeğimi de ben ters örüyorum. Dileyenler düz de örebilir. Modelimizin birinci sırasını kurduk. İkinci sırasındayız. Şu şekilde bir görüntü aldı. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıradaki iki düz ilmeğimizi şu şekilde ikisini beraber örüyoruz. Tek ilmeğe düşürüyoruz. Arada bir, iki, üç düz ilmeğimizi ördük. Arkada iki tane düz ilmeğimiz kaldı. Yönlerini şöyle değiştiriyoruz arkadaşlar. Genişletin şu şekilde. Soldan sağa doğru ikisini beraber yine örüyoruz. yedi ilmeği beş ilmeğe düşürdük. Bir tane tersimiz vardı. Burada arkadaşlar bu tersten yedi tane ilmek çıkaracağız. Bir tane örüyoruz. İkinciyi sarıyoruz. Üçüncüyü ördük. Dördü sardık. Beşi ördük. Altıncı ilmeği sardık ve yediyi ördük. Bir ilmekten yedi ilmek çıkardık. Şimdi sırada iki düzümüz var. İkisini beraber sola doğru ördük. bir, iki ve üç ilmek ördük. İki tane düzümüz kaldı. Yönlerini değiştiriyoruz şu şekilde. Soldan sağa doğru ikisini beraber örüyoruz. Kesiyoruz yani. Arada bir tersimiz var. Yine onu bir, bir artırdık. Üçüncü ilmeği çıkardık. Dördüncüyü artırdık. Beşinci ilmeği çıkardık. Altıncıyı artırdık ve yedi ilmek çıkardık arkadaşlar. İki düzümüzü sola doğru ördük. Bir, iki, üç tane ilmeğimizi ördük. İki tane düzümüz kaldı. Onların yönünü değiştiriyoruz şöyle. Şu şekilde bir genişletip soldan sağa doğru ikisini örüyoruz. Kenar ilmeğimizi ters örüyoruz. İkinci sıramız bu şekilde. İlmeklerimiz çoğaldı. İlmeklerimizi, bu düz ilmeklerimizi her kestiğimizde aynı sıraya, aynı sayıya gelecek yine. Evet ve arkasındayız. Arkasındayız demeyelim çünkü burası da aynı şekilde model olacak. İlerledikçe göreceksiniz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve sıradaki bir, iki, üç, dört ve beş tersimizi ördük. Burada artırdığımız ilmekler var, çoğalttığımız, onları düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane düz ilmek. Arada beş tane ters yine. bir, iki, üç, dört ve beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz ve bir, iki, üç, dört, beş ters ve kenar ilmeğimi ters örüyorum. Evet arkadaşlar. üç sıra ördük galiba. dördüncü sıramızdayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. iki tane düzümüzü yine beraber örüyoruz. Ve arada bir tane düz kaldı. İki düzümüz var. Onların yönünü yine şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Genişletip soldan sağa doğru örüyoruz. Bakın üçe düştü yedi tane düz ilmeğimiz. Buradaki yedi tane ters ilmeğimizi de yine ters olarak örüyoruz. Ve yine düz ilmeklerimizdeyiz. İkisini beraber sola doğru ördük. Bir tane arada düzümüzü ördük. İki ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Soldan sağa doğru örüyoruz ve yedi tane tersimizi yine örüyoruz. Bu arada her ipe gidebilecek harika bir model. Düzümüzü ördük ve iki ter, tane düzümüzü şöyle çevirdik. Soldan sağa doğru ördük. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Şöyle bir görünüm aldı bakın. Evet. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim arkadaşlar. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters. üç ters var, yedi tane düz var. Hemen sıramı tamamlayayım, geleyim arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Düzlerimiz düz, terslerimizi ters ördük. Ve altıncı son sıramızdayız. Şöyle göstereyim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Burada arkadaşlar ortadaki ilmeği başa alıp üçünü beraber öreceğiz. İsterseniz bakın şu şekilde değiştirin. Bakın öndeki ilmeği şöyle ön tarafa alıyoruz. Sonra üç ilmeği birden şöyle üçünü birden düz olarak ördük. Tek ilmeğe düşürdük. Burada yedi tane tersimizi yine aynı şekil örmeye devam ediyoruz. İlmek sayımız başladığımız noktaya geri dönmüş oldu. Bu şekilde. Yine aynı ortadaki ilmeği başa alıyorum. Şöyle önden doğru.
Bir ilmeğe düşürdük. Üçünü beraber ördük. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tersimizi ördük. Yine aynı üç ilmeğimiz var. üç ilmeğin ortadakini düz ilmeğimizin başa alıyoruz ve baştan doğru üçünü beraber kesiyoruz. Kenar ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu şekilde modelimizin bir tanesi bitti arkadaşlar. Modelimiz kaydırmalı bir model. Şimdi modelimizin ikincisini kuracağız hemen. Şu şekilde arka tarafı alayım diyeyim. Hadi burası arka yüzü olsun. Birinci sırası modelimizin. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada bakın bir tane tersimiz kaldı. Burada tersimizi ne yapmıştık? yedi ilmeğe çıkarmıştık. Burada da bu tersi yedi ilmeğe çıkartıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciyi örüyoruz. yedi ilmeğe çıkardık. Burada iki düzümüzü birden sola kadar doğru, sola kadar diyorum, sola doğru kestik. Sonra arada bir, iki, üç düzümüzü ördük. İlmeğimizin yönünü değiştiriyoruz şöyle. Genişletiyoruz iki son kalan ilmeğimiz. Onları da soldan sağa doğru kestik. Bakın bu şekilde. Yine ortada bir tane tersimiz var. yediye çıkaracağız. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde. Yine düz ilmeklerimiz var. İlk iki düz ilmeğimizi birlikte örüyoruz bu şekilde. Sonra bir, iki, üç tane arada düz ilmek. Şöyle yönlerini değiştiriyoruz. Artı şöyle ikisini birden soldan sağa doğru örüyoruz. Yine sonda bir tane tersimiz var. Onu da iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde tersimizi de ördük. Evet arkadaşlar, modelimiz kaydırılmış oldu. Şimdi burası ilmeklerimizi, ilk ilmeğimizi alıyoruz. Burası düz. Bu artırdığımız ilmeklerimizi de düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı ve yedi tane düz ördük. Bu ters ilmeklerimizi yine ters örüyoruz. Evet. Yine artırdığımız ilmeklere geldik. Onları düz örüyoruz. bir, pardon, bu da mı ters ilmektenmiş? Hayır. bir, iki, üç, dört, şöyle bir netleştirelim. beş, altı ve yedi tane düz ördük. Yine ters ilmeklerdeyiz. bir, iki, üç, dört, beş tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızdayız. Şöyle göstereyim. Bakın model gerçekten çok şık duruyor. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Buradaki terslerimizi yine ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı ve yedi. Burada yine kesim işlemi yapıyoruz. Düzleri iki öndeki düzü sola doğru kesiyoruz. Arada bir düz ilmeğimiz kaldı. İki tane düz ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Hemen şöyle ve soldan sağa doğru kesiyoruz. üç ilmeğe düşürdük. Ve buradaki ters ilmeklerimizi yine ters örüyoruz. Burada bir yanlışlık mı yapmışım? Yok. İpi kaydırmışım galiba. Düzelttim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tersimizi yaptık. İki düz sırada hemen onları sola doğru kestik. Bir düz ördük. İki tane düzümüzün yönünü değiştirip şöyle soldan sağa doğru kestik. üç ilmeğe düşürdük. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tersimizi ördük. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Bakın burada bu şekilde bir görünüm oldu. Yarım yaprak gibi. Bu tarafta bakın tam bir çilek mi diyeyim, kalp mi diyeyim, iki tane kalbimiz var sanki. İki tarafta dediğim gibi model. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Düzlerimizi düz, kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. Düzlerimizi düz örüyoruz. Terslerimizi ters örüyoruz. Burayı da başa geleyim. Sonra yine beraber örelim. Evet arkadaşlar, sıramı başa geldim. Düzlerimizi düz ördüm. Terslerimizi ters ördüm. Şimdi burada yine modelimizin son sırası, ikinci modelimizin şöyle terslerimizi örüyoruz. Yine iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada üç ilmeğimiz kalmıştı. Ortadaki ilmeği yine başa alıyoruz. Şöyle yerlerini değiştiriyoruz. Hop.
Ve üçünü beraber ilmeklerimizin düz olarak örüyoruz. Bir modeli, bir çileğimizi komple bitirmiş oluyoruz. Ve yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Son üç ilmek kaldığı zaman ortadaki ilmeği şöyle şişimizin başına alıp üçünü beraber düz olarak örüyoruz. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ters ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, iki model kurduk. İki modelde bu tarafta bir tane tam çileğimiz oldu. Bu tarafta da iki yarım, bakın. Bir başladığımız, bir tane de sonradan artırma yaptığımız. Modelimizi bir kere daha şu şekilde kuralım. Üçüncü kurulumu yapalım. Sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Daha net anlayabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk başta yaptığımız iki düzümüzü birden şu şekilde kapattık. bir, iki, üç düz ördük. İki düzümüzün yönünü değiştirdik. Şöyle genişlettik ve soldan sağa doğru ördük. Burada bakın kapattığımız, bitirdiğimiz bir tersimiz var. Bu tersten yedi ilmek çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine iki düzümüz var. Bu iki düzü sola doğru beraber örüyoruz. bir, iki, üç tane düz ördük. Son iki düzümüz kaldı. Onların yönünü değiştiriyoruz ve soldan sağa doğru ikisini örüyoruz. Bir tane tersimiz var. Oradan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci ilmeğimizi çıkardık. Yine hemen baştaki iki düzümüzü beraber sola doğru kestik. bir, iki, üç tane düzümüzü ördük. Son iki düzümüzün yönünü değiştiriyoruz ve şu şekilde soldan sağa doğru örüyoruz. Kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. Üçüncü modelimizi kurmuş olduk. İkiyi tamamen bitirmiş olduk. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim. Bakın modelimiz gerçekten çok şık duruyor. Yanının kıvrılmalı şekli de çok hoş duruyor. İki taraftan da şöyle lastik yapsanız dahi yanlarına, hani yelek yaptık diyelim. Yeleğin yanına lastik koysak bile bu şekilde çok hoş bir görünüm alacak arkadaşlar. Şöyle hem basit hem kolay hem de iki tarafı da aynı şekilde şık duran bir model arkadaşlar.
İnşallah benim beğendiğim kadar sizler de beğenmişsinizdir. İnşallah videomdan memnun kalırsınız. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.